Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İnşallah yaşıyorsunuzdur. Belki aranızda beni hatırlayanlar vardır. Hatırlamayanlar için de hassiktir lan ben bu kanala abone olmuşum. Ne zamandır da video atmıyormuş. Kim lan bu? Bir sene önce video atmış falan diyorsanız. Adım Berkay. Uzun zamandır video atmıyordum ve bundan tam bir buçuk iki sene önce panel videoları çekiyordum. E, son günlerde charmquell'in attığı videonun patlamasıyla beraber çok merak ettim. Hala daha bu tayfa yaşıyor mu? Çünkü ben bir buçuk iki senedir çok hiç panel videolarıyla uğraşmadım. Hiçbir şekilde panel girmedi. E, bu olaylarla uğraşmadım daha doğrusu. YouTube'u tamamen bırakmıştım. Bu işleri de bırakmıştım. charmquell'in attığı video çok ilgimi çekti. Videoyu izledim. Boş şeyler anlatmış bu arada. Yani bildiğimiz şeyleri anlatmış adam. Primini güzel kastı yani. Valla en son işlerle uğraştığım zaman çok güzel bir topluluğumuz vardı. Hepinizi çok seviyorum. <laughs> Eğer hala yaşayanınız varsa aranızda. Bu videoyu geri dönmek için çekmiyorum. Hal hatır sormak için çekiyorum. E, Ayrıca ne düşünüyorsunuz bu konular hakkında? Merak ediyorum. Ve şunu çok merak ediyorum. Gerçekten bir buçuk iki sene önce bu işlerle uğraşan insanlar şu an hala uğraşıyor mu? E, ne konumdasınız? Ne yapıyorsunuz? En azından e, bu tarz şeyler sizin bir ufkunuzu açtı mı? Bir web sitesi yapmayı öğrenmek istediniz mi mesela? Çok merak ediyorum. Bu tarz şeyleri merak ettiğim için bu videoyu çekiyorum aslında. Bu kanalda bir buçuk iki senedir yak- yaklaşık aktif değil. Video atmıyorum buraya. Bu kanal zaten yedek kanal. Önceki kanalımı sattım. E, bir garip hissediyorum. Umarım iyisinizdir. Yaşıyorsanız bir yaşam belirtisi gösterin bakalım. <laughs> Görüşmek üzere.